HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN YİNE DIŞARILARDA GEZİYORUZ. BUGÜN BAHÇEMİZE KABUK TAŞIYORUZ. ŞURADA GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ ÖNCEDEN ALDIĞIMIZ KABUKLAR VARDI. FINDIK KABUKLARI. ONLARI TARLAYA YAYIYORUZ. EKİN YAPACAĞIZ ŞİMDİ BURAYA. BURADA BOSTAN YAPACAĞIZ. SEBZELER FALAN YETİŞTİRECEĞİZ. O YÜZDEN BURASI KUM OLDUĞU İÇİN BİRAZ VERİMİNİ YÜKSELTECEĞİZ. O DA KABUKLARLA OLACAK. KABUK HARİCİNDE SIVI GÜBREMİZ VAR. O SIVI GÜBREYİ DE BUNLARIN İÇLERİNE DOĞRU BOŞALTACAĞIZ. İYİCE BURAYI VERİMLEŞTİRECEĞİZ. TAMAM, BAYAĞI BİR KABUK DÖKTÜK BURAYA. ORADA ZATEN BAYAĞI BİR VAR. ŞUNA. OH. KALDIR. DEVAM ET, DEVAM. BİRAZ KUMLU. O YÜZDEN BAKIN NE KADAR ŞEY OLDUĞUNU GÖREBİLİRSİNİZ. DUMANLAR FALAN ÇIKIYOR. TAM BELLİ OLUR MU BİLMİYORUM DA. DUMANLARI ÇIKIYOR. BU KENDİNDEN İÇİNDE KAVRULDU. AYNI SLAJ GİBİ ARKADAŞLAR. BAYAĞI BİR KABUK DÖKTÜK BURAYA. ŞÖYLE YERİ GÖRÜYORSUNUZ ZATEN. YER KUM. BUNUNLA BUNU HARMANLADIĞIMIZ ZAMAN DAHA VERİMLİ OLACAKTIR. AYRICA ZATEN HAYVAN GÜBRESİYDİ, SIVI GÜBRE, ONLAR HARİCİNDE DİYORUM. BURADA KALAN KABUĞUMUZ BU KADAR ARKADAŞLAR. BURADAN HEMEN 2 KASA ALDIK. BİZ BURAYA TOPLAM 15 KASA CİVARINDA BİR KABUK GETİRMİŞTİK. 15-20 CİVARINDA. YANİ BURADA KULLANDIK AYRIYETTEN. HAYVANLARIN ALTINA ATIYORUZ. YANİ BAKIN. BAYAĞI BİR DAĞ YAPTIK BİZ BURAYA.
Burada bir kısmını, şu kısmı da alacağız. Bir iki kasa daha alırız büyük ihtimal. Ondan sonrasını gübreyi boşaltacağız. Hatta gübremize de bakalım. Gördüğünüz gibi burası açık kaldığı için arkadaşlar hep yağmur suyu doluyor. Geçen boşaltmıştık burayı. Şimdi tekrar doldu. Şu an dolduruyor mu onu da bilmiyoruz. Bakın arkadaşlar köpürmüş iyice. Evet. Çok az dolduruyor. Demek ki tıkanmış. O yüzden bunu şöyle kenara alacağız. Bakalım gelecek mi? Bakayım da. Fazla şey yapamıyorum. Yani sırf gübre arkadaş bu. Şimdi şunu şöyle ben bir kapatayım şöyle. Heh. Yani şurada tortu var. Normal gübremiz var. Önce sıvı gübreyi kabukların içlerine boşaltacağım. İyice emsin diye. Kalanları da kenara bir yere koyacağım. Onların da suyu sızılacak. Ondan sonra da biraz daha kuruduktan sonra, asidi çıktıktan sonra onları da tarlaya yayacağız. Burada bayağı bir ekim yapacağız. O yüzden komple tarlayı yapmamız lazım. Daha önce ekilmemiş burası. Orman gibiydi zaten ben açtığımda. Şimdi iyice bir de kum. Hepsi böyle üst üste gelince mecbur bu tarz işlemler yapacağız. Şurayı Kürşat yüklüyor ama kapısı açık. Kapatamadık. Burada şeyler var. Evet arkadaşlar, gübremiz hazır. Şunu şamandırayı boşaldık. İyice köpürttük. Şimdi bunu tarlaya gideceğiz. Hemen şu yan tarafa. Oradan da şeylerin içine doğru. Şurada musluğu var zaten. Musluğu açacağız. Komple o yığınların içine doğru boşaltacak.
Biraz yavaş çık da.
Bunu nereye dökeceğim?
Bahçe.
Oraya.
Aha.
Böyle bayağı.
Evet, şimdi traktörümüzü yanaştırdık direkt yığının üstüne. Artık olduğu kadarını ilk yığın burası olacak. İkinci, üçüncü öyle dağıtarak gideceğiz. Şöyle açalım bakalım. Bayağı tazikliymiş. Şimdi buna kuma dökemiyorum arkadaşlar. Kumun üstünde kayıp gidiyor. Ama bu kabukta iyice bunu sinecek. Aynı oradaki posalı hale dönecek. Kapağını da açalım da tam rahat rahat dökülsün. Bunun içinde idrar yok arkadaşlar. İdrarı bildiğiniz gibi farklı bir yere akıyor. Bu sadece sıvı gübre. Yağmur suyunun normal gübrenin üstüne yağmur suyu yağmış. Orada biriken su bu. O yüzden asit olarak idrardaki gibi fazla asidi yok. Bakın geliyor bu tarafa doğru. Yavaş yavaş sine sine geliyor. Şuradan biraz yol açalım, bu tarafa da gelsin. Bunu iyice emdireceğiz böyle. Şuradan böyle yollarını verelim şunu. Biraz da üstteki yığını atacağım. Biraz da şuradaki yığını atacağız. Buralar biraz üstte olduğu için biraz daha güçlenmesi lazım. Buralara da aynı şekilde gübreden takviye edeceğim.
Hı hı. Evet.
Evet, bir depoyu bitirdik şimdi. Şuraya bir tane hazne açtık harç karar gibi. Bütün hepsini buraya doldurduk. Hatta şöyle bir göstereyim bakın. Bakın. Bunun ortasını açtık. Buraya doldurdum. Şimdi buradan yavaş yavaş hepsine sine çekecek. Bütün kabuğu şey yapacak. Yani burada biraz akıttık dışarı doğru da ama. Bunu da öyle yapacağız. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde öyle yapacağız. Kasaya yanaştıracağız. Bir tane çukur açacağız aynı böyle dibine. Boşaltacağız. Bu yavaş yavaş çekecek. Zaten bunların yayılmasına, ekimine daha var. Hemen hemen 1-1,5 ay daha var. O yüzden biraz daha iyice günlenecek. Ondan sonra tam böyle veriminde olacak. Şimdi tekrardan çekeceğim oraya. Orada tekrar doluma başlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kasayı kaldırdık iyice aksın diye. Şimdi diğer işe devam edelim tekrar. Evet arkadaşlar, bütün her şeyi taşıdık buraya. Şimdi gördüğünüz gibi gübreleri, kabukları falan taşıdık. Burada şurada gördüğünüz yere sıvı gübreyi falan buraya boşalttık. İyice kabukla karıştırdık bu sırayı böyle. Normal gübrelerimizi de buraya koyduk iyice sızılsın. Buradan alır kullanırız diye. Ayrıca kalan şeyleri de buradaki sıvı gübreleri şey yapmıştık. O bayağı posalıydı, o yüzden çekemedik. Biz de direkt kepçeyle alıp buraların üzerlerine döktük hep posayla beraber. Zaten burada görüyorsunuz. Tam böyle üstüne döktüm. Zaten buraya tırmıkla ben yaymaya başlayınca iyice karıştıracağım. En sonunda bir çapayla burayı iyice bir havalandırmış olacağım. Çünkü buranın şeyi kum olduğu için direkt sert. Aynı bu şekilde havalandırıp kullanmak lazım. Burada hemen hemen kaç kasa koyduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kasa falan kabuk dökmüşüz buraya. Daha da orada var. Şunları alalım şuradan.
Buradan zaten kepçeyle bu tarafa döktüm. Bunu da hep böyle yayacağız buraya. Onların da videosunu çekeceğim. Şimdi iyice bir şey yapsın. Bir yağmurda falan iyice bir çöksün, iyice çürüsünler. Zaten bir ay sonra falan bu işlemi yapacağız. Yayacağım. Ekeceğimiz alanı çapalayacağım. Yani fazla açılmadan. Ekilen alanları yapacağız. Çünkü ot çıkmasın. Serdiğim zaman kabuk şeyi kapatacak, zemini kapatacak. Bu sefer de otu engelleyecek. Ot güneş görmesini engelleyecek. Zaten burada bakın görüyorsunuz, tavukları çıkardıktan sonra yeşermeye başladı bu taraflar. Bunu da üstüne kapattık mı aynı şekilde otun üstüne naylon çekilmiş gibi şeyin toprağın üstüne ot çıkmayacak. Ekeceğimiz alanı çapalayacağız. Ondan sonra yine aynı şekilde aralarına, o yürüme yollarına falan ayrıyetten kabuk dökeceğiz. İşte saman, kabuk, ot, ahırda otlar duruyor. Onları kullanacağız hep. Bakalım ilerleyen vakitlerde daha iyi şey yapacağız. Şimdilik bu işlemimiz bu kadar. Gübresini falan her şeyini koyduk. Ondan sonra da yayıp ekimine başlayacağız. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.